Araf, kırk altıncı Ayet. Aralarını bir perde böler. Orta yerde de bazı kimseler var ki herkesi görünüşlerinden tanırlar. Cennet halkına "Selam size" diye seslenirler. Aralarını bölen perde ile kastedilen nedir? Hadid, on üçüncü Ayet. O gün, iki yüzlü erkekler ve kadınlar, inananlara, "Bize bakın da sizin ışığınızdan alalım," diyecekler. Onlara, "Geriye dönün de ışık arayın," denir. Aralarına iç taraftaki merhametle dış taraftaki azabı ayıran kapılı bir engel konacaktır. Cennet halkının görünüşleri nasıldır? Kıyame, yirmi ikinci Ayet. O gün bazı yüzler parlar, Rabb'ine bakar. Abese, otuz sekizinci Ayet. O gün bazı yüzler var ki aydınlık, güleç, neşeli. Gaşiye, seksen sekiz, seksen dokuzuncu Ayetler. O gün başka yüzlerde var ki mutludur. Yaptıklarından ötürü sevinçlidir. Cehennem halkının görünüşleri nasıldır?
Yunus yirmi yedinci Ayet. Kötülük kazananların ise yüzlerini bir aşağılanma duygusu kaplar.
Yüzleri sanki karanlık geceden bir parçayla bürünmüştür. Onlar ateş halkıdır. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Abese, kırkıncı Ayet. O gün bazı yüzler de perişan, karanlık bürümüştür. İşte onlar inkarcılardır, sapanlardır.